Aşura dediğimiz bu isim Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın zamanından kaldığı anlaşılıyor. Biliyorsunuz Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan sonra yeryüzündeki beşeriyetin ikinci babası. İkinci babası. Kur'an'ın ifadesine göre, ki zaman zaman da ibret olsun diye söylüyoruz. وَلَبِسَ ف۪يهِمْ elfe senetin illa hamsine amen ayeti ilahiyesinin verdiği habere göre Nuh Aleyhisselam peygamber olarak gönderildiği kavmin, milletin içinde elli eksik bin sene kalmış. Kur'an-ı Mübin böyle ifade ediyor. elli eksik bin sene. Ne yapar toplam olarak? dokuz yüz elli sene. Elfe senetin, Arapça elfe bin demek. Elfe sene bin yıl, illa hamsine, elli eksik. elli eksik bin sene kalmıştır. O da peygamber olarak, yani esas kendisinin yaşı belli değil. Kaç yaşında peygamber olduğunu Kur'an-ı Kerim belirtmiyor. Ama peygamber olarak dokuz yüz elli sene kalmış Nuh Aleyhisselam. Ayetten sabit olduğu için inkarı mümkün değil. dokuz yüz elli senelik mücadele, peygamberlik mücadele, tevhid mücadelesi, İslam mücadelesi sonunda en ciddi, en sıhhatli kaynaklara göre kendisine inananların sayısı on altı kişi. dokuz yüz elli senede on altı kişiyi ancak bulabilmiş, ancak hidayet nasip olmuş bu kadar insana. Bunca zaman içerisinde dokuz yüz elli sene dile kolay. E tabi zalim bir kavim, inkarcı bir kavim, inatçı bir kavim, Nuh demişler, peygamber dememişler. Hani bu tabir oradan geliyor. Nuh diyor, peygamber demiyor var ya tabir şimdi halkın arasında, demek oradan geliyor. dokuz yüz elli sene Nuh demişler, peygamber dememişler. Tasdik etmemişler. Çok çetin bir mücadele. Çok uzun bir mücadele. Çok sabır istiyor, çok sabır gerektiriyor. Kolay bir şey değil. İslam kolay bir şey değil. Müslüman kalmak kolay bir şey değil. Müslüman, İslam'ı taşımak kolay bir şey değil. Efendimiz buyurmuşlar ki, zaman gelecek ki zaman zaman bu nükseder, olur bu. Zaman gelecek, Bir kimsenin İslam'ı yaşaması, İslam hayatını, İslam'ın teklif ettiği hayatı yaşaması o kadar zorlaşacak, o kadar güçleşecek ki bir kimsenin çıplak avucunda köz haline gelmiş, kor parçası haline gelmiş bir ateşi, közü çıplak avucunda taşımaktan daha çetin hale gelecek. Hadisin metninde aynı öyle var. Yani avuçlarının içinde, çıplak avuçların içerisinde ateş parçasını taşımak ne kadar zor ve zahmetliyse, İslam'ı taşımak da aynen öyle zahmetli olacak. Belki bugün bunu bir nebze yaşıyoruz. İslam davasını temsil etmek, yaşamak, yerine getirmek, çekinmeden, sakınmadan, korkmadan, gizlenmeden açıkça İslam'ı yaşamak çok zor bir hadise. Çok mücadele gerektiriyor, çok sabır gerektiriyor. Çok büyük tahammül istiyor. E düşünün yani bir peygamber dokuz yüz elli sene mücadele etmiş. Durmamış, duraklamamış, devam etmiş, didinmiş, çırpınmış, koşmuş, koşturmuş dokuz yüz elli sene. En fazla kendisine inanan on altı kişi. Karısı inanmamış, oğlu inanmamış, ehli iyal inanmamış. Hatta oğullarından, kitapların tespitine göre oğullarından bir tanesi çok karşı çıkmış. Babasını aklını kaybetmekle itham etmiş. Sen aklını kaybettin demiş. Böyle bir alanda, böyle bir zeminde tufan olur mu, yağmur olur mu, sel olur mu, göl olur mu, deniz olur mu? Deniz olmazsa gemi olur mu? Sen gemiyi niçin yapıyorsun? Delisin, aklın gitmiş senin demiş. Bunamışsın demiş. İnanmıyorlar. Ki böyle tarihi kaynaklara göre Hazreti Nuh'un bu büyük oğlu dediğimiz peygamber olan babasını böyle ısrarla, inatla horlayan, hor gören, karşısında çok şiddetli bir inkarcı olarak duran ve adı Kenan olan bu kişinin cezasını Cenab-ı Hak anında vermiş. Anında, hiç geciktirmeden. Hazreti Nuh yalvarıyor, diyor ki ya büneyye, ey benim biricik oğlum. Ya büneyye, kendisine izafe etmiş. Ey benim oğulcuğum, yavrucuğum.
Ey benim biricik yavrum, çocuğum, evladım, yavrum, irkeb ma'ana, gel bizimle beraber şu gemiye bin. Ya büneyyerkem ma'ana, bizimle beraber ol, gel bu gemiye gir, biraz sonra tufan olacak, kıyamet kopacak, yeryüzünde canlı kalmayacak, ne varsa bizim gemimizdeki kurtulacak. Dediyse de yalvardıysa da oğlu diyor ki, seavi ila cebelin yasımuni, görmüyor musun diyor, karşıda muazzam bir dağ var. Arapça cebel dağ demek. Ben o dağa tırmanırım, arkamdan diyor tufan mufan gelemez. Beni kimse yakalayamaz. Yasımuni, beni bu dağ korur diyor. Dağlara sığındığını ve Allah'ın varlığına, kudretine, birliğine inanmadığını, ancak gözüyle gördüğü dağa sığınacağını ifade ediyor. Ne ahmaktır, ne aptaldır ki o dağları da yaratanın Allah olduğundan haberi yok. Tam bu esnada bir korkunç bir gazap geliyor, dalga geliyor ve gözünün önünde Hazreti Nuh'un oğlunu çatır çatır boğuyor. Hiç aman vermeden, zaman vermeden. Cezası anında geliyor. Babalığın, <clears throat> babalık şefkatinin şiddetine bakınız ki, bir anda nübüvvet sıfatını bırakarak übüvvet, yani babalık sıfatıyla birdenbire merhamete gelip, Ya Rabbi bu boğduğun insan benim oğlum, benim ciğerparem, benim neslimden, benim zürriyetimdendir. Niçin gözümün önünde bunu cezalandırdın der gibi bir hal içine girer girmez Cenab-ı Hak şiddetle innehu leyse min ehlik, o senin oğlun, ehlin değildir. Bir daha sahip çıkarsan seni peygamberlikten kovarım. Senin ehlin gemi, gemiye binenlerdir. Yani İslam'da ehli beyt dediğimiz davaya inananlardır. Soyundan sülalesinden gelmek asla çare değildir. Davaya, İslam'a inanmak esas temel olarak alınmıştır. Ölçü budur. Irka, renge, şekle itibar edilmemiştir. İmana, İslam'a itibar edilmiştir. Bak o senin oğlun değil, o senin ehlinden değildir diyor Cenab-ı Hak. Sahip çıkma. Bir daha bir şey söylemeyesin.
Benim oğlum, senin oğlun olması hiçbir şey ifade. Senin taşıdığın imanı taşımadıkça senin oğlun değil. İslam yepyeni bir değer getiriyor. İslami değer diyoruz ya, değer. Ölçü budur işte. Ölçü budur. Yoksa başka türlü olmaz. Aynı şiddet Hazreti Habibullah'ın öz amcası Ebu Leheb'in üzerine çökmedi mi aynı şiddet? Peygamberin mübarek yüzüne yerden aldığı, sağ eliyle yerden kaptığı bir avuç toprağı peygambere hakaret olsun diye yüzüne serptiği, yüzüne saçtığı zaman Allahu Teala anında Cibril'i arza göndererek tebbet yeda Ebi Leheb'in ve tebbe. Elleri kurusun Ebu Leheb'in, kurumuştur. Ceza gelmiştir. Öz amcası, amcası olmasının hiçbir manası yok. Aynı imanı, aynı İslam'ı paylaşmıyorsa hiçbir kıymeti yok. İslami değerlerin başında iman geliyor. İnanmadıktan sonra babanız bile olsa beş para etmez. İnanmadıktan sonra amcanız, kardeşiniz, dayınız, halanız, hanımınız kim olursa olsun. Nitekim Ebu Leheb'in karısı işte. O da peygambere karşıydı. O da Allah Resulü'nün yolunu kesmeye çalışıyordu. Geceleyin bazı evlere giden peygamberin hangi evlere gideceğini öğreniyor. Onun gideceği yollara diken döküyor. Peygamberin ayağına diken basında inim inim inler.